Sorması ayıp, saçlarınızı neden griye boyadınız Miraç Bey?
Ee, ben çok çabuk sıkılan bir insanım. O yüzden düşündüm kendime nasıl bir değişiklik yapabilirim. Ben saçlarımı değiştireyim. Sadece saçlarımı değiştiriyorum. Sık sık bir şeylerle oynarım, değiştiririm. Bu defa kurbanım saçlarım oldu diyebilirim.
Bence saçlarına ak düştü belli olmasın diye griye boyamış.
Aa, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun Kadir Bey ya, aşk.
Ben öyle düşünüyorum. İlk aklıma o geldi.
Saçlarına ak düşmüş olsa belli olurdu.
Gerçekten aşk olsun diyorum.
Onun arasında ak belli olur mu?
Başka bir şey demiyorum size.
Ama uzaktan veli arasında karışır, tonsitör gibi düşün.
Demek öyle düşündünüz.
Ben öyle, benim aklıma o geldi. Saçın beyazlardır madem griyi vurayım gitsin.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Bu peki şey sprey mi yoksa töreli boya mı yani?
Boya, kalıcı boya, sprey değil ki.
Şimdi size bir şey itiraf edeceğim. Ben biraz eksik kafalı, yani geleneksel düşünen bir insanım. Ve inanın bir avukata ihtiyacım olsa hayatta gelip saçını boyayan bir avukatla çalışmak istemem.
Yüzlerce dosyam var desem de ses.
Niye?
Boyayla bir alıp veremediğim yok da Kadir, ne bileyim yani neden bu avukat saçlarını boyamış derim kendi kendime.
Ne alakası var?
Bu çocuğun saçının dipleri yanmış. Bu bizi savunamaz.
Alakası var.
İnanamıyorum. Bu beni boşayamaz. Hele mahkemede ona mı şey yapıyor?
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Sen adamın diline bak, diline. Adam masada nasıl tek tek sorun yapıyor?
Aynen öyle.
<laughs> Bir bakabilir miyim bir saniye? Şöyle bir bakıyorum.
Bakın böyle alıcı gözle.
Bence gayet şey duruyor. Miraç ilk geldiğinde, haftanın ilk günü geldiğinde ben böyle Miraç'ı çok gergin buldum. Dedim bu adam çok asabi birine benziyor dedim. İşimiz var, çattık dedim hatta kendi kendime. Ama sonra sonra baktım ki cidden de çok sıcakkanlı biriymiş.
Bugün bütün aksilikler beni bulacak galiba.
Dışarıdan çok sert görünüyor ama. Yani böyle biraz şey, sanki böyle her an kavga edecekmiş gibi bir havası var.
Yok yok, öyle bir şey yok. Kimse öyle düşünmesin.
Ben öyle görüyorum. Ben mesela saçına bakmam, ben dili konuşmasına bakarım. Ha, seni tam o savunur.
Yalnız Kadir Bey bakar mısınız? Ben burada ne yapıyorum?
Böyle savunurken de takma dişleri bir anda fırlasın.
Kö Bakar mısınız? Bir şey kaçırıyorsunuz burada. Köpürtüyorum resmen. Ya.
E soyduktan sonra yıkasana onları.
Yok, soymayacağım çünkü ben soymadan haşlayacağım kabuklu bir şekilde.
Ha, kabuklu haşlayacaksın.
Tabii bu çamuruyla mı haşlayayım?
Ha tamam, yok öyle haşlayacaksan yıka.
Çamur, tencereye çamur mu gelsin?
Ben de karpuzu falan yıkıyorum öyle tek tek.
<laughs> Yine çok az bir şey kalabilir ama en azından çoğunluğu gitti.
İyi tamam, ben soyacaksın zannettim. Bir şey diyeceğim ama mahkemelerde çok uzun sürüyor ya.
Evet, maalesef öyle.
Şubat'a at, Şubat'ta gidiyorsun iki kelime, haydi Mart'a at.
O bizim kanayan yaramız zaten.
Ölme eşeğim ölme.
Kanayan yaramız.
Mahkemeler çok dolu, adliyeler çok dolu, davalar çok uzun sürüyor. Bence o gün hemen karar verilmeli ama işte dinle de dinle, hangi birini dinleyeceksin? Onun şahidi var, bunun şahidi var.
Miraç Bey, sizin mahkemelerde tanıdığınız var mı?
Tabii ki hayır. Biz zekamızla, hukuki bilgilerimizle varız.
Tanıdığı olunca ne oluyor?
Davasını öyle aldırması için diyorum.
He, tarihin önü. Hakim Bey bizi şu perşembe yazsana ya, bizim iş var da.
Yok, yok, yok.
Hakim nasıl günleri unutmadan herkese tek tek gün veriyor? Ben mesela bugün belki bu saate başka bir mahkeme verdim, hatırlamıyorum.
Onun büyük çoğunluğunu e, kalem personeli yerine getiriyor Kadir Bey.
Ha, o yazıyor.
Yani evet, hakimler o kadar şeyle uğraşmıyorlar yani, o kadar.
Yalnız hayattaki en zor iş hakimlik.
Ablam da katip. Dolayısıyla hani
Siz ailecek hep adliyecisiniz galiba.
aslında restoran daha ağırlıklı ama evet adliyede de.
Peki hakimlere tanınan bir yorum hakkı oluyor mu Miraç Bey?
Hakime tanınan bir takdir yetkisi var ama sınırsız değil bu.
Ama ben inisiyatifimi kullanamam mı?
Sınırsız bir takdir yetkisi olarak düşünmeyin bunu.
Yani ben bu adamın tipinden ben bunun atırsız olduğunu anlıyorum. kırk yıllık hakimim. Kanunda ne yazarsa yazsın ben bu adamı anlıyorum.
Olur mu öyle şey Kadir? Karar vermek için işlenmiş suçun kanıtlanması gerekir. Sen hakim olarak istediğin kadar adamın suçlu olduğuna inan. Kanıtlayamazsan adamı serbest bırakmak zorundasın. Öyle değil mi Miraç Bey?
Öyle.
Aa!
Kadir Bey,
Mesela ben boşanma davasında adamın az çok çapkın olduğunu sezersem adamın üstüne giderim.
Adamın üzerine gitsen ne olacak? Karısını aldattığının kanıtı olmadıkça hiçbir şey yapamazsın. E neyse Miraç Bey, Kadir hukuk dünyasına daldı. Sebze doğramayı unuttu vallahi.
gördüğüm kadarıyla siz çok boş kaldınız.
Yok ben ben kesinlikle hakim olsam biraz inisiyatifime giderim.
Soyalım.
O yüzden hakim değilsin zaten.
Anneannem hep bana diyordu ki sen sakın avukat olma. Sen çok yalan söylüyorsun, milletin yuvasını yıkarsın.
Doğru demiş vallahi anneanneciğin.
Mercimek çorbası tarifinde ne var? Sebzeli mercimek çorbası yazın. Mercimek, patates, soğan, havuç. İsterseniz kabak da katabilirsiniz. Güzelce haşlıyorsunuz. Ondan sonra da ister blender'a vurun, ister süzün. Bu kadar basit.
Haşlıyor muyuz? Pardon. Haşlıyor muyuz?
He, kaynatıyoruz işte mercimek çorbası.
Sen ne yapıyorsun? Doğruyor musun?
Mercimek çorbasının içine doğruyorum.
Rendeleyecektim ben onu.
Ha, rendeleyeceğim mi?
Aa.
Pardon, rendeliyormuşuz.
Ah Kadir ah, nasıl böyle bir hata yaparsın?
Faks geldi.
İşimi zorlaştıracak.
Sen bana rende ver, ben şimdi onları rendelerim. Tavuk haşlanıyor, artık patatesleri rendelediğim kadar rendeledim. Soğanı da rendeledim.
Miraç Bey, gördüğüm kadarıyla tencerenize sıvı yağınızı ve tereyağınızı koydunuz.
Birazdan rendelediğim sebzeleri karıştırdık mı?
Neyi?
Hepsini, hepsini.
Hepsini karıştırdık. Karışmayacak mı?
Kadir Bey, yani bugün sizden iyi ki yardım istedim.
Ama sen bunları baştan... Bir şey diyeceğim, bunları baştan bana tek tek...
Ama o kadar biliyormuş gibi yapıyorsunuz ki vallahi hiç dokunasım gelmiyor. Şimdi soğanın pişme derecesiyle patatesin, havucun pişme derecesi aynı mı Kadir Bey? Size yakışıyor mu?
E mercimek çorbasına ben hepsini aynı atıyorum.
O, o, o kadar program yapıyorsunuz, o kadar e, yemek yapan kişilerle...
Bak şu adamın yanında böyle diyorsun ya, ben sana hiçbir şey demiyorum Miraç.
Değil mi? Şey yaptım. Aa, yakmışsın. Harika. Şu an onu unuttum.
Yaktım.
Yani oradaki hatanı unuttum çünkü...
Teşekkür... Ay hatamı bak gördün mü, adam bağışladı beni, Allah razı olsun. Gel ayıkladım gel.
Çünkü bunu yakmana çok sevindim çünkü.
Ah.
Ayıkladın mı?
Aa, zaten soğan bir taneydi küçüktü. Ah.
Ee, önemli olan zaten soğanın ayrı olması.
E cehennemin dibi.
Hepsini koyarım, zaten blenderdan geçireceğim, sorun yok.
Ee bak zaten bunlar hepsi düdükte haşlanmayacak bu şey.
Düdüklü değil, tencere.
Ama neyse tencerenin içinde.
Tencere.
Robottan geçireceksin.
Kapaklar.
Yani sırf şu adamın ağzına laf verdin şu anda.
Şunun kapağını bulamıyorum. Altta kaldı muhtemelen.
Bu kapak değil mi aradığınız?
Aa evet, oraya koydum ben. Dış ses bugün gerçekten sözünü tutuyorsun, bana yardımcı olacağını söylemiş.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Teşekkür ediyorum efendim.
Cem'den mi öğrendin onu? Her zaman, her zaman, her zaman.
Hayır, hem Cem Bey'in repliği farklıydı biliyorsun.
Asla, asla, asla. Şimdi artık kuru dolmaya geçelim mi?
Yaprağı da hemen çok beş dakika kadar
Sen şimdi yap, karışık dolma mı yapacaksın?
dolma yapacağım. Bir de sarma saracağım size. Yaprağım neredeydi?
Boş ay.
Sıkma çok fazla öyle.
Tam az su koyacağım.
Köfte gibi yaptım. Bırak bırak, hayır.
Kadir sayesinde mahvoldu sizin yapraklar Miraç Bey.
Ezdin ezdin.
Bir şey diyeceğim, içinden acı su çıkıyor ama onun öyle.
Ezdin ezdin. Yaprakları ezdin.
Ay size iyilik yaramıyor. Yemin edeyim iyilik yaramıyor. Ah ellemiyorum. Çok kaynar su döktün.
Zaten kaynayacak. Bir beş dakika kadar kaynayacak.
Şimdi kaynatacak mısın sen onu?
Çok az.
Niye?
Yumuşasın diye yapraklar. Bunlar normal şey tokat yaprağı gibi değil ki bunlar.
Ne yaprağı onlar?
Sert sert.
Yalnız yapraktan simsiyah su çıktı. Nasıl bir yapraksa o artık.
Hah, bunlar bunlar tamam.
Şimdi soğanlar, patatesler duruyor.
Evet, şu an istediğim kıvama geldi.
Pişti mi onlar?
Evet, bunlar şu anda istediğim kıvama geldi. Şöyle göreceksin, yumuşacık, yumuşacık.
Tamam. Kabak, patlıcan. Onların bir bakma usulü var ama sen kaşıkla bakıyorsun galiba.
Ben kaşıkla şöyle Şey yapıyorum.
Normalde usulü nasıl onların?
Nasıl usulü? Siz söyleyin. Hadi siz deneyin.
Urfalı olan sensin, ben bilmem.
Ben kuma- kulak memesi kıvamına geldiği zaman şöyle kaşıkla dokunduğumda anlıyorum.
Öyle mi oluyormuş?
Evet, siz nasıl anlıyorsunuz? Dokunuyor musunuz?
Biz de şey yapıyoruz, bastırıyoruz, eğer geçerse pişmiş demektir.
Ne olur sizde? Neyi geçerse?
İşte orasını sen bileceksin artık, ben bir şey diyemem.
Bulmaca çözdürmeseniz Kadir Bey yani.
Sonra açık.
Kusura bakmayın ama herhalde Kadir size batırdığı zaman tırnağı patlıcanların içine geçerse kıvamının olduğunu söyleyemez.
Yani yani hayatta söyle.
Aa, the state. Bir anda bakıyorum Kadir Bey'le bir şey oldunuz.
Miraç Bey anlamadı Kadir.
Oh, oh.
Evet öyle yani, hayatta söylemez. Benim abimin ağzı öyle sıkıdır.
Asla tırnağıyla kontrol ettiğini söyleyemem.
Ee.
Ha.
He.
Hmm, tırnağımı mı sokmam?
Sen onun başında Sultanahmet'teki turistler gibi niye geziyorsun? Artık bir an önce devam edelim bir şeylere.
Bir tanesine bakayım. Tırnak tırnak.
Tırnağınızın izi kalıyor mu üzerinde?
Yok, birazcık daha var.
Aa, kulak memesi kıvamı olmuştu canım, aşk olsun.
Yok yok, daha olmamış o patlıcanlar.
Kuru dolmanın içi efsane oldu.
Nereden biliyorsun?
Tadına baktım az önce çünkü çiğken.
Ama senin bu aşamada bunu söylememen gerekiyordu Kadir.
Şey tuzuna demedim ama tadı... Ha efsane dedim değil mi? Boşta bulundum bir an.
Neyse ki Miraç Bey anlamadım.
Çok güzel olmuş, sarımsağı bol, baharatı bol, acı biber salçası, tam Urfa usulü. Şimdi nerede kuru dolmalar peki?
Kuru dolmaları soğumaya dışarıya bıraktık. Yapraklarım burada.
Oradan ben alayım bir saniye.
Bu işi bilerek yapıyorsanız gerçekten helal olsun size Miraç Bey.
Herhalde bilerek yapıyorum. Burada bilme, bilmeden yapılan hiçbir şey yok.
Patlıcanlar biraz daha kalın olduğu için onları en alta, daha ince olduklarından kabakları onların üzerine ve son olarak da en narin olan yaprak sarmaları tencereye dizerseniz ve bunu bilerek yapıyorsanız helal olsun size.
Öyle yapıyorum. Sarma mesela en alta girmez çünkü çok çabuk piştiği için hamurlaşır.
Oh oh oh.
Pişme derecelerini biliyoruz.
İki tane de doldur bari. Aa bu kadar püf nokta verdin.
Aa, ben biliyorum zaten bunları Kadir'cim.
Miraç Bey biliyormuş işte.
Söylemediğimde ben söyledim mesela.
Bugün siz iyi iş yürüttünüz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Dış ses beni çok sevdi.
Niye sabah sana dava vermiyordu? Onun için mi sevdin? Gözün kör olmasın. Anam bu insanlara vallahi billahi böylesi yaranıyor.
Hadi bir tane de benden olsun.
Böylesi böylesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.